GCM Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu bizimle birlikte. Evren Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Murat Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim Evren Bey. Size de dünkü 6,2'lik depremden dolayı size ve sizin nezdinizde bütün izleyicilerimize geçmiş olsun diyorum. Hakikaten hani Allah bir daha göstermesin diyeceğim ama yaşadığımız coğrafyanın gerçeği bu. Mümkün olduğu kadar hazırlıklı, mümkün olduğu kadar bu gerçekle yaşama bilincini yükseltmek, başka çaremiz yok. Yani yine de biz büyük geçmiş olsun diyelim. Yine de Allah tekrarını göstermesin inşallah diyelim. Uzmanları takip ediyoruz elbette. Şimdi ben size aslında Donald Trump'ın açıklamalarıyla başlayacaktım ama Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki sunumunun notlarını açıkladı. Maliye Merkez Bankası, oradan başlamak istiyorum. Öncelikle şöyle söyleyelim. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de Amerika'da orada bir toplantıda konuştu. Dedi ki Mehmet Şimşek, program yolunda gidiyor. Enflasyonun Merkez Bankası'nın hedef bandı içinde kalması muhtemel. Cari açık yine OVP'deki hedefin altında kalabilir. Bu yıl önemli bir mali disiplin sürecine girdik. Harcama disiplini devam edecek dedi. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan da diyor ki enflasyonda düşüş devam ediyor. Program hala canlı, dezenflasyon programı çalışıyor ancak riskler canlılığını koruyor. Yeniden dolarizasyon ihtimali kararlı sıkı politikayla önlendi. Kur geçişkenliği ılımlı düzeyde. Bu da fiyatlama davranışlarındaki düzelmeye yansımaktadır. Şimdi hem Hazine ve Maliye Bakanı hem de Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın açıklamaları. Ben sizin gözlemlerinizi sormak istiyorum. Açıklamalar böyle. Ve elbette Merkez Bankası'nın ve de Hazine Bakanlığı'nın çok daha fazla veri seti var ellerinde. Onlar oradan süzerek, bakarak değerlendiriyorlar. Ben sizin gözleminizi sormak istiyorum. İçeride hem tüzel kişilerde hem de gerçek kişilerde bir miktar döviz talebi var ki yurt dışında dolar gerilerken içeride 38-20'lere 25'lere kadar yükselmesinden de bunu görebiliyoruz. Elbette rakamları görünce hesaplar yapılacak. Sizin görüşünüz nedir?
Evet, öncelikle tüm milletimize geçmiş olsun diyorum ben de özellikle İstanbul özelinde. Umarız bu haberler gelmeye devam etmez.
İnşallah.
Deprem aktivitesini izlemeyiz. Şimdi sorularınıza istinaden iki taraftan da, yani hem Hazine Maliye Bakanı Sayın Şimşek hem de Merkez Bankası Başkanı Sayın Karahan'ın mesajları 19 Mart'ta işte başlayan iç siyasi gerginlikler ardından piyasalardaki oynaklık üzerine 2 Nisan itibariyle Trump gümrük tarifelerinin küresel ölçekte devreye girmesiyle başlayan oynaklığın hepsinin bir araya gelmesiyle bizim iç piyasalarda özellikle döviz Merkez Bankası rezervlerinden izlenen döviz çıkışları bu süreç karşısında biraz daha piyasaları kontrol altına almak için kısılan likitte yükseltilen faizler ve iç piyasaya verilen mesajların bir devamı niteliğinde.
Evet.
Burada ne kadar ciddiye aldığını konunun Merkez Bankası ve özellikle genel ekonomi yönetiminin hem ara toplantı yaparak politika faizinin üst bandını yükseltmeleriyle ondan sonraki onun akabinde likiditeyi kısarak oradaki piyasa faizlerinin yine üst banda yaklaşmasını sağlamalarıyla ve en son işte geçen hafta gerçekleşen Merkez Bankası PPK toplantısında <clears throat> faiz gerçekleştirilen faizlerdeki yükseliş ve enflasyona ilişkin değerlendirmelerin ne kadar olumsuza evrilmesiyle aslında anlıyoruz. Yani burada ciddi bir ekonomi yönetimi ciddi bir şekilde programı önceliklendirip Merkez Bankası rezervlerini önceliklendirip döviz kuru istikrarını da yine aynı şekilde ön plana koyuyorlar. Bu Kazakistan Merkez Bankası ile devreye giren swap anlaşması da Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinin muhasebesini her ne kadar kullanabilir, yani hard currency olarak nitelediğimiz bir işte dolar gibi, euro gibi, işte pound gibi bir para birimi olmasa da döviz rezervlerini aslında muhasebesel olarak iyileştirecek, görüntüyü iyileştirecek bir makyajlayacak bir adım. Yani burada atılan her adım hem kur yönetimi, likit yönetimi, faizlerdeki yükseliş, işte rezerv, işte Kazakistan'da yapılan rezerv anlaşması, bunların hepsi aslında rezervlerin önceliklendirilen birinci konu olduğunu bize gösteriyor. Mesela ben bir de şuradan örnek vermek istiyorum. Geçen haftaki Merkez Bankası kararı toplantısında yapılan açıklama metninde benim açımdan en sürpriz eden konu, en şaşırtıcı olan konu, enflasyonla ilgili değerlendirmelerin oldukça karamsar bir noktaya veya kötümser diyelim bir dil kullanılarak ortaya konmasıydı. Normal şartlarda biz nasıl biliriz Merkez Bankası nasıl kendini hep sunar? Enflasyon konusunda genel olarak iyimserdir. Piyasalara güven aşılamaya çalışır. Piyasaların hatta genel olarak piyasadaki enflasyon beklentisinin yüksek olduğu dönemlerde bile Merkez Bankası'nın riskleri yönetebileceğine dair daha fazla özgüven sinyallediği, daha fazla bunların problem teşkil etmeyeceğine dair mesajlarını vurguladığını biliriz Merkez Bankası'nın. İlk defa mesela geçen haftaki kararda hem iç talep koşullarının enflasyonu bastırmakta yetersiz kalacağı, yani iç talebin fazla yeteri kadar enflasyonu aşağı çekecek kadar yavaşlamadığını vurgulaması, yani daha fazla burada ben koşulları sıkabilirim, talebi daha fazla bastırabilirim diye bunu açıkça beyan etmesi, hem döviz kur etkileri akabinde temel mal enflasyonunun aylık bazda yüksek geleceğinin altın çizmesi, hizmet enflasyonundaki gerilemenin durduğunun altın çizmesi ve önümüzdeki toplantılara ilişkin de gerekirse koşulları sıkı tutacağım yerine ek sıkılaşma yapabilirim diye onu da açıkça beyan etmesi bize sıkılaşma için kendine alan yaratmaya çalıştığını gösteriyor. Yani bu rezervler konusundaki Rezervler konusunda ciddiye alış o kadar ön planda ki bu doğrultuda enflasyonla ilgili değerlendirmelerin bile ben o kadar karamsar olmamama rağmen mesela kendi gözlemimi sorduğunuz için söylüyorum.
Evet.
Enflasyonla ilgili değerlendirmelerin bile bir tık karamsar noktaya evrilebildiğini görüyoruz. Sıkılaşmaya zemin hazırlayabilmek için olduğunu ben değerlendiriyorum. Yoksa normal şartlar altında mesela benim kendi gözlemim evet döviz kurlarında bir miktar yakın zamanda oynaklık izlendi ama bunun çok fazla enflatif olması beklenmeyebilir. Neden? Çünkü iç talep kısılacak, faizler daha yüksek. Mevduat getirileri ciddi şekilde yükseldi. İnsanların para harcamayı erteleme teşvikleri çok arttı. Aynı şekilde kredilerde ciddi bir hem likidite hem faiz sebebiyle ciddi bir sıkılaşma var. Yatırımlar herhalde bir süre daha bekleyecek veya daha geç devreye girecek normale kıyasla. Trump gümrük tarifeleri diyoruz. Onun enflatif mi dezenflatif mi olacağı bence tartışmaya açık. Yani dünyanın her yerinde ticaret hacimleri düşecekse ihracat fazlası iç piyasaya kalacak. Bu da mesela fiyatlar üzerinde aşağı yönlü baskı yaratabilir. Amerika ile ticaret yapılmayıp ucuz Çin ürünleri dünyaya daha fazla üçüncü kanallar aracılığıyla yayılacaksa bu bir miktar şeyi çekebilir. Yani pek çok burada dezenflatif olabilecek şey var. Dolayısıyla ben enflasyon konusu o kadar kötümser değilim. Ama deminden beri anlattıklarımı bağlamak için Merkez Bankası'nın geçen haftaki karar top metninde enflasyonunu bu kadar öne çıkartarak orada temkinli bir duruş sergilemesi bana gerekmesi koşulunda her türlü sıkılaşma için elini hazır etmeye çalıştığını ve bunun da aslında temel sebebinin rezervleri korumak olduğu şeklinde benim gözlemlerim oluştu. Dolayısıyla bu şekilde düşüneceğim.
Aslında dediğiniz çok doğru çünkü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın etki alanının dışında kalan siyasetten, iç siyasetten gelen bir şok ve elbette yurt dışından gelen şok zaten net bir şekilde ifade ettiniz.
Evet.
Merkez Bankası'nın etki alanı dışında kalan alanlardan gelen şoklarla Türkiye ekonomisi bu sıkıntıyı yaşıyor. Merkez Bankası, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası, az önce enflasyondan bahsettiniz, oradan devam etmek isterim. Fatih Karahan, Başkan Fatih Karahan diyor ki talep düzeyi temel mal tüketiminin öncülüğünde beklentileri aşmıştır ki siz de az önce altını çizdiniz, enflasyon PPK toplantı karar metninde bu konuların özellikle altı çizildi. Şimdi zaman zaman şunu diyoruz, duyuyoruz, ekonomi durma noktasına yavaş yavaş yavaşlıyor ekonomi. Bir taraftan talep canlı diyoruz. Şimdi Çin'in mallarının tekrar pazara sıkı bir şekilde, güçlü bir şekilde girmesi, dezenflasyon etki vesaire falan filan derken aslında enflasyonla alakalı riskler ve şeyler, hani nasıl diyelim, artılar ve eksiler birbirini götürme noktasında mı ne dersiniz, yoksa biraz daha dengelenme aşamasına götürecek mi? Bir taraftan da zirai don sıkıntısı var elbette ki tarımda zaten yapısal sıkıntılarımız var.
Evet. Enflasyon tam ortada. Yani bir miktar bence yine yukarı yönlü baskılar çok hafif devreye girmeli. Yani siz atıyorum bu sene sonunda enflasyonu kaç bekliyorduysanız bir miktar bunun üstüne çıkarmanız lazım. Ben bizden örnek vereyim. Biz mesela kurum olarak, GCM Yatırım olarak %25 seviyesindeydi sene sonu enflasyon beklentimiz. Bunu %27,5'a çıkarmamız muhtemel. Bunu ara dönem raporumuzda sebepleriyle yayınlayacağız. Ancak bunun sebepleri şu: hem yukarı yönlü enflasyonu, sene sonu enflasyonunu yukarı yönlü etkileyebilecek faktörler olduğu gibi aşağı yönlü, aşağı çekebilecek faktörler de mevcut. Aşağı yönlüden başlayacak olursak
Hı hı.
bir kere Trump gümrük tarifeleri ve tüm dünyadaki bu ticaret hacimlerinin aşağı geleceği endişesiyle endüstriyel emtia fiyatlarında ciddi düşüş var. Endüstriyel metal fiyatları, petrol fiyatları, diğer bir takım emtia fiyatlarında ciddi, işte petrokimya vesaire gibi ciddi şekilde gerilemeler izlendi.
Doğru.
Bu bir kere kaçınılmaz olarak tüm dünyada ve Türkiye'de de aşağı yönlü bir sürpriz yaratıyor.
Hı hı.
Benim yanlış hatırlamıyorsam Merkez Bankası'nın kendi enflasyon tahmini de zaten Brent varil petrol fiyatının 70 dolar üzerinde, varil fiyatının 70 dolar üzerinde olacağını baz alarak, varsayarak o tahmini oluşturmuşlardı. 65 doları şu an geçiyor veya geçemiyor. Geçen hafta bir noktada 60 dolarlar seviyesindeydi. Dolayısıyla bu emtia fiyatlarını kesinlikle dikkate almamız lazım. İkincisi finansal koşullarındaki sıkılaşmanın yansıması olacak. Yani faizlerde işte 42,5'tan 46'ya kadar politika faizi yükseltildi. Ama üst banttan, yani likidite de sıkışık olduğu için gecelik üst banttan faizler geçiyor 49 seviyesinde. Yani 6-7 puana yakın neredeyse pratik olarak baktığımızda orada bir faiz artışı oluştu. Üstüne likidite sıkılaştırıldı. Merkez Bankası iç talebin fazla ısınmış olduğunu, dezenflasyon desteklemeyecek kadar hala dayanıklı kaldığını beyan ediyor. Demek ki iç talebi bastırmaya çalışacaklar. Bu krediler üzerinde aşağı yönlü baskı yaratacak, harcama kararları üzerinde aşağı yönlü baskı yaratacak. Dolayısıyla bunun etkilerini izleyeceğiz. Bunlar büyük ölçüde aşağı çekmeye yarayacaktır diye düşünüyorum. Ha bir de hepsinin üzerine tabii döviz kurları çok oynamıyor. Yani tamam 30 işte 38.2 seviyesine geldik ama yani özellikle bu iç siyasi gerilimin arttığı 19 Mart sürecinden sonra yaşanan farka baktığımızda %4 civarında bir çok da önemli olmayan bir fark var. Zaten sene sonu beklentileri piyasanın genel olarak 43-44, bizim kurum olarak beklentimiz 45 seviyesinde. Zaten doğal bir akışında oraya doğru yükselmesi lazım. Yani sürekli sonsuza kadar bu seviyelerde kalması da beklenemez. Dolayısıyla oradaki hareket de çok sınırlı gerçekleşti. Kur baskısı yok, talep baskısı yok, finansal koşullar sıkı, emtia fiyatları düşüyor. Bunların hepsi mutlaka enflasyonu aşağı çekecektir diye düşünüyorum. Peki neden sınırlı bir miktar yükseliş olabilir diyoruz? Diğer tarafta da sizin az önce belirttiğiniz gibi birkaç faktör var. Bir, zirai don felaketi gıda ürünlerinde bu sene 2025 genelinde oradaki tahminlerin yükselmesine sebep olacak kaçınılmaz olarak. İkincisi, İç siyasi gelişmelerle beraber işte bu rezervlerde izlenen hareketler, hem iç dolarizasyon hem yurt dışı sermaye çıkışları biraz beklentileri, algıları bozdu. Dolayısıyla oradaki o beklenti ve fiyatlama davranışı kanalı enflasyonu yukarı etkileyebilir. Yani örnek veriyorum, işçilik maliyetleri hiç artmayabilir, döviz kuru hiç yükselmeyebilir, emtia fiyatları hiç yükselmeyebilir. Ama bir işletme sırf geleceğe dair güveni azaldığı için, daha fazla korkmaya başladığı için kendini gelecek için garantiye almak için bugünden bir miktar fiyat yükseltiyorsa bu kaçınılmaz olarak zaten fiyatlama davranışı işte enflasyon olarak yansıyabilir tabloya. Bu kanalın ben biraz bozulduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla buradan biraz yukarı yönlü baskı gelebilir. Hepsini bir araya koyduğumuzda sınırlı bir miktar geriden gelen, yani yılın ilk 3 ayını geride bıraktık. İşte 4. ayın içerisindeyiz. Oradaki ataleti de dikkate aldığımızda sınırlı bir miktar yükseliş makul olabilir. Biz dediğim gibi ben yani %2,5 seviyesinde şu an itibariyle yükselebileceğini düşünüyorum enflasyon ama çok büyük bir enflasyon kontrolden çıkacak falan gibi bir tabloda değiliz. Yani Trump gümrük tarifelerinin aşağı yönlü etkileri bile bunu bastırmakta yeterli olabilir. Dolayısıyla çok endişe etmiyorum enflasyondan. Ama bu işin faturası bence maalesef en fazla büyümeye kesilecek. Yani enflasyon mücadelesi ve rezervleri koruma, dolarizasyon mücadelesi kapsamında yükseltilen faizler ve sıkılaştırılan finansal koşullar dönüp dolaşıp ekonomik aktivite ve büyüme oranına ve sanayi ve üretici sektörlere olumsuz yansıyabilir diye düşünüyorum.
Aslında 19 Mart, yani Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması ve sonrasında tutuklanmasıyla devam eden süreçten bugüne bütün yaşananları nasıl diyelim farklı perspektiflerden bakarak anlattınız bize. Çok teşekkürler. O zaman sözün geldiği nokta itibariyle iki soruyu birleştirerek soracağım. Birincisi, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası normal şartlarda Nisan ayı toplantısında 2,5 puanlık 250 baz puanlık indirimle %40'a geri çekmesi bekleniyordu faizi normalleşme adımları çerçevesinde. Onun yerine şu anda %46'ya geldik ki 600 baz puanlık bir yukarıya doğru şey var, marj var, fark var.
Evet.
Siz de az önce altını çizdiniz. Bunun reel sektör dolayısıyla büyüme etkilerini göreceğiz. Sizce ne zaman Merkez Bankası yeniden faiz indirmeye başlayabilir ki enflasyonda çok net, hani bir iki farklı perspektif koydunuz bize, o çerçevede soruyorum. İkincisi, yarın akşam Standard & Poor's'un Türkiye değerlendirmesi var. Sizce hangi noktalar öne çıkacak bu değerlendirme içerisinde?
Ne zaman faiz indirimi olabileceğiyle ilgili bizim beklentimiz Temmuz ayında ilk faiz indirimi olabileceği yönde. Zaten Haziran ayında bundan sonra ilk toplantı gerçekleşecek. 60 günlük bir süre var. Yani geçen haftaki toplantıyla bir sonraki Haziran ayı toplantısı arasında 60 günlük yaklaşık bir süre var.
Hı hı.
O noktada herhalde orada zaten hani bir ara toplantı vesaire beklemiyoruz. Koşulların daha da fazla kötüleşmeyeceğini tabii varsayıyoruz. Dünyada da küresel olarak bir hani sürpriz olmayacağı senaryodan bahsediyorum.
Evet.
Dolayısıyla ilk sinyal bize Haziran civarında verilebilecek olursa Ve Haziran ayına kadar rezervlerde de arzu edilen o hareketi, birikimi, kaybedilen şeyin bir kısmının geri konduğunu izlersek herhalde Haziran ayında ilk sinyal verilirse Temmuz ayında da ilk adım atılabilir diye düşünüyoruz. O tabii tartışmaya açık. Hani koşullar çok iyi bir senaryoda daha hızlı bir sermaye girişleri izlenecek olursa önümüzdeki 60 günde o zaman Haziran ayı da tabii potaya girebilir. Ama ben şimdilik şu an geçen haftaki karar çok aşırı temkinli olduğu için aynı temkinli meylin devam edeceğini ve Temmuz ayının bekleneceğini düşünüyorum. Bir de şunun altını çizmek istiyorum. Normal şartlarda biz bu geçen ayki toplantıda faiz indirimi olmasını bekleyecektik. Yani iç siyasi işte Ekrem İmamoğlu ile ilgili gelişmeler yaşanmamış olsa, dünyada işte Trump tarifeleri gündeme gelmemiş olsa politika faizi bugün belki 40'tı.
Doğru. Hı hı.
Şu an efektif olarak gecelik piyasada işlem gören, repoda işlem gören oranlar %49. Aslında bugün olması gerekene kıyasla 9 puanlık bir fark oluşmuş oldu.
Doğru.
Yani Merkez Bankası 6 puanlık şey yaptı ama olacağına kıyasla biz %9 daha fazla enflasyonla muhatapız şu an.
Doğru. Doğru.
Bu kaçınılmaz olarak tabii ki şeyi olumsuz etkileyecek. Büyüme beklentilerini olumsuz etkileyecek. Kamu maliyesine mutlaka olumsuz yansımaları olacaktır.
Hı hı. Tabii.
Enflasyondan çok endişe etmiyorum. Döviz kurlarından da öyle çok endişe etmiyorum. Yatay seyir öngörüyorum ama genel makro dengeleri büyüme ve kamu maliyesi üzerinden olumsuz etkileyeceği için Standard & Poor's'un kredi not değerlendirmesinin de bu riskleri dikkate almasını bekliyorum. Dolayısıyla yukarı yönlü veya iyimser bir orada yorumlama açıkçası ben beklemiyorum.
Hı hı.
Kaldı ki zaten hani bütün makroekonomik konuları bir liste haline getirsek ve bu listedeki en önemli madde nedir diye soracak olursak Türkiye özelinde bu her zaman, özellikle de bu dönem Merkez Bankası rezervleri olacaktır diye düşünüyorum. Rezerv yeterlilik konusu olacaktır diye düşünüyorum. Orada hiçbir risk yok ama yine de bir miktar çıkış izlenmesi şeyden beri, yani işte 19 Mart sürecinden bu yana kaçınılmaz olarak S&P'nin kredi not yorumuna da yansıyacaktır. Dolayısıyla yatay görünümü ve kredi notunu yatay bırakmalarını, açıklama metninde daha temkinli bir duruş ortaya koymalarını, yılın geri kalanında da bu seviyeyi korumalarını beklerim. Ama biz dediğim gibi <clears throat> rezervlere odaklanmamız gerekecek sürekli olarak.
Evren Bey, çok teşekkür ederim. Buradan da yurt dışına, daha doğrusu Donald Trump'a geçelim ki sizinle defalarca konuştuk. Sizce bu tarifeler meselesi nereye gidecek diye. Şimdi baktığım zaman yurt dışında, Amerika'da da ya da Avrupa medyalarında da geri adım olarak, hani U-turn olarak, geri adım olarak, U dönüşü olarak değerlendirilmiş. Donald Trump'ın hem Jerome Powell'ı görevden almayı düşünmüyorum hem de Çin'le alakalı ki Scott Bessent geçen hafta da söylemişti bunu. Hani %145'ler olacak iş değil. Yani makul bir seviye sıfırlanmayacak ama makul seviyeye gelecek. Bu iki geri adım da piyasalara bir miktar coşku getirmiş ki yani aslında piyasaların ne istediği, ne beklediği net bir şekilde bir kez daha test edilmiş durumda. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu geri adım sürecini ve de Çin sağlam kalmaya devam ettikçe Amerika'nın yaklaşımı çıkmaza giriyor mu, ne dersiniz?
Şimdi sizle geçen bütün yayınlarda hep sürekli altını çizdiğimiz konu şuydu. Trump'ın ne istediği belli.
Evet.
İşte gümrük tarifeleri, içeride vergilerin düşürülmesi, üretimin içeriye çekilmesi, Amerika'da biraz daha reel sektörün ve istihdam yaratıcı gerçek alanların yani desteklenmesi. Trump zaten bunlar bilinen şeyler. Buralara doğru gidecek politikalar uygulanırken de mutlaka biz bir takım kararlar alacak ama o kararlar alınırken çok fazla oynaklık izlenecek. Ama günün sonunda o oynaklıklar, yani o an biz ne kadar hani korku yaşasak da günün sonunda o oynaklıkların bütünüyle gerçekleşmediğini, daha işte pazarlık masası kurulup şartlar oluştuktan sonra daha makul noktalarda bunun dengeleneceğini şeklinde bir öngörü sizin bu yayınlarda paylaşmıştık. Bunu da neye dayandırmıştık? Birinci Trump dönemindeki, başkanlık dönemindeki dile getirilen vaat ve tehditlerin sadece %60'ı gerçekleşebildi ilk pazarlık aşamalarından sonra. Yani Trump'ın zaten tarzı bu. Önce şeyi çok yüksek kuruyor, pazarlık masasını çok yüksek bir seviyeden açıyor. Karşı tarafı bastırabildiği kadar bastırdıktan sonra işte daha makul kabul edilecek bir orta noktada genelde dengeliyor. Şu anda izlediğimiz aslında büyük ölçüde bu doğrultuda ilerliyor. Geri adım atıyor mu? Elbette atıyor. Ama bunları hani bir gurur meselesi haline getirerek veya ticaret önceliğini azalttığı şeklinde okumamak lazım. Tam aksine pazarlık masası o an onu gerektirdiği için o da o şekilde davranıyor. Yani bu 90 günlük işte tarifelerde, ek gümrük tarifelerinde zaman tanıması, oraya bir bekleme zamanı koyması, işte Çin'i daha fazla bastırmaya devam ediyor olması, Merkez Bankası Başkanı ile ilgili arka arkaya birden fazla kere işte hem görevden alacağım deyip sonra görevden almayacağını altını çizip bunu birkaç kere tekrarlıyor olması bize her konuda ama direttiği her konuda karşı tarafı olabildiği kadar az pürüz yaratacak şekilde kendi dediğine ikna etmek. Şimdi ne diyor Trump? Ne istediğini de bir hatırlamak gerekirse Çin ile ticaret dengesini, ticaret bariyerlerini veya ticaret şartlarını değil, doğrudan dengenin bir kere olumluya evrilmesini istiyor. Daha az ithalat yapıp Amerika'nın daha fazla ihracat yapacağı bir noktaya evirmek istiyor bunu. Bu tabii yani sözde olacak bir şey değil. Üretimin Amerika'ya gelmesi daha uzun yıllar tabii ki sürecek bir konu ama en azından belki Çin'i daha fazla ithalat yapmaya, ikna etmeye çalışacağı bir durum yaratmaya çalışıyor. Faizler tarafında faizin indirilmesini istiyor. Fed Başkanı Powell'ı görevden vakti dolmadan önce erken almayacak olsa bile onu işte sözlü biçimde piyasaları oynaklığa sevk etmeyi tehdit ederek buna ikna etmeye çalışıyor. İçeride iç politikalarda bir takım yine benzer hamleleri var. Özellikle bu vergilerle alakalı tarafta, kurumsal vergilerle ilgili tarafta baskıları var. Yani bu zaten Trump'tan alışık olduğumuz tarz diyeyim, siyaset tarzı diyeyim.
Bunu izlemeye devam edeceğiz. Önümüzdeki günlerde şu an hiç hesapta olmayan, aklımıza gelmeyen bambaşka oynaklıklar da mutlaka izleyeceğiz. Ama günün sonunda gidilen yön, yani Trump'ın arzu ettiği yöne bugünkü kadar korktuğumuz kadar oynaklık olmadan gidebileceğimizi düşünüyorum. Zaten <laughs> daha görev süresinin başındayız, ilk senesindeyiz.
Doğru.
4 sene sürecek bu. Bence bu arada 2028'den sonraki seçimleri de kazanacak veya sahnede bir şekilde lider olarak kalacağı bir tablo olacak. Dolayısıyla buna kendimizi alıştırmakta ve buna uygun politikalarla diplomatik ve uluslararası işte ekonomik ilişkilerimizi yönetmekte bizim için de fayda olur diye düşünüyorum. Çünkü Trump'ın bir yere gideceği yok ve bu oynaklıkları sürekli olarak izlemeye devam edeceğiz.
GCM Yatırım Ekonomisti Evren Kırıkoğlu, çok teşekkür ediyoruz. Bizimle birlikte olduğunuz, her zamanki gibi keyif aldığımız, farklı perspektiflerin olduğu, gıda aldığımız bir yayın oldu. Teşekkürler, mutlu günler diliyorum.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Ve değerli izleyenler, şimdi bir araya gideceğiz. Ardından da borsada açılışla birlikte tekrar birlikteyiz.